Ben bu yolu çok güzel yürüdüm ve buraya geldim ve şimdi de bunu yapacağım. Şimdi dediğim gibi canlı bir organizma bu. O yüzden e, şunu diyemiyorum yani bu budur işte şunu şan şunu yok öyle bir şey. Tamamen yani hiçbir siyasi tarafı yok. E, ve amme hizmeti de değil. Yani insanlar hem para kazanacaklar buradan hem sevdikleri işi yapacaklar. Kendi evinin önünü süpürse mesela her yer çok güzel olur ya. Herkes mesela kendi yeteneği, kendine ilham veren neyi yaparsa zaten onun içerisinden o evin temizliği ya da caddenin temizliği gibi düşün.
El büyük hepsi çok daha
Oradan bir şey çıkmaması imkansız. Yani yürüdüğün yol doğru.
imkansız, evet.
Ha şunu diyemem, şu çıkacak, bu çıkmayacak. Böyle e, çok teşekkür ediyorum. E, bu projede yer almak istediğiniz için, bu zamanı verdiğiniz için.
Biz teşekkür ederiz.
Şu anda başka bir sürü yerlerde olabilirdiniz ve burada olmayı tercih ettiniz. Günün ortası, çocuğu olan var, işten gelen var. E, yani geri bildirimlerinizi hem iş anlamında hem bu toplantıyla ilgili çok çok teşekkür ediyorum. Ee, ve ben sizi ayakta alkışlıyorum. Çok teşekkürler.
Merhaba, ben Şahide Kef Baskın. Ee, elli üç yaşındayım, iki çocuk annesiyim. Arkadaşlarımla birlikte bugün e, yeni açmış olduğumuz ya da hala açma hazırlıkları içindeyiz. Hobi evimizde toplandık. Neler yapabiliriz, kadınlara nasıl dokunabiliriz, nasıl güçlenebiliriz birlikte onu konuşmak için e, toparlandık bugün. E, ben çocukluğumdan beri el işlerine çok merakı olan bir kişiyim. iki yaşında, üç yaşındayken bile annemle birlikte annemin yaptığı işlere merak sarıp ben de ben de ben de diyen, iğneyle, iplikle, makasla oynayan bir çocukmuşum. Annem öyle anlatır. Ee, kendimi bildim bileli kız meslek lisesine gittim, el işi öğretiyorlar diye. O okulu o yüzden tercih ettim. Dikiş mezunuyum, terziyim aslında kendim ama hep kendimi bildim bileli iğneler, iplikler, makaslar, kumaşlar benim oyuncaklarım oldu. Ee, hobilerimden nasıl para kazanı-, kazanabilirim? Hep bunun çabalısı oldum. Güzel bir şeyler yapan kadınları da teşvik ettim. Çok güzel yapıyorsun, satsana, birileri çeyizine koysa ya, birileri bunu kullansa ya diye teşvik ettiğim arkadaşlarım da oldu etrafımda. Kendim de hep bu işler üzerine çalıştım. En son ulaştığım e, nokta artık bir hobi evim var. E, insanlar <laughs> kursla, çok yakında kurslarımıza da başlayacağız. Bir şeyler yapmak isteyen hanımları burada e, ağırlarız, öğretiriz.
Özgürlük cesaret ister. Cesaretli kadınlara ihtiyacımız var.
Çok teşekkürler.